Belki başkası kurulmuştur gönül tahtına. Sözlerim içimde, kalbimde kalsın. Sana yönelirsem affetme beni. Dışıma döktükçe anlarsın sandım. Bir kelam edersem affetme beni. İnsanlar konuşa konuşa demişler. Bu kez tutmadı işte boşa tüm sözler. Görmesem de aklımdan silemedim seni. Bir daha görünce dönüp bakarsam affetme beni. Sitem etmiyorum, yanlış anlama. Rahatsızlık veriyorum sanki her kelamımda. Eğer mutlu olsaydın birazcık harcardın çaba. Sevdim dersem affetme, affetme beni bir daha. Bakışındı belki aklımı çelen. Bu kadar yeter, haklısın, bu ısrar neden? Bir tek, bir tek parmağını bile kımıldatmazken sen, asılmak, asılmak gibi geliyor artık her sözüm bana, her sözüm bana. Gurur konuşmalı bundan sonra. Her şeyi biliyorken çıt etmiyorsan, vardır. Vardır bir bildiğin kendince mutlaka. Belki başkası kurulmuştur çoktan, çoktan gönül tahtına. Bize yakışmaz iç geçirmek gönlü dolu bir şahsa. Umarım mutlu olursun. Gönlünden her ne geçiyorsa, her ne geçiyorsa. Bir daha bir sözüm olursa sevgiden yana, kır kalemini, kes cezamı, affetme beni, affetme beni. Şiir Perihan Metin, yorum Perihan Metin. Dinleyen o güzel yüreklerinize sağlık. Gönlünüzden her ne geçiyor ise hayırlısıyla Rabbim size nasip etsin inşallah. Kucak dolusu selamlarımı gönderiyorum hepinize. Hoşça kalın.